Halk 54 mikrofonları uzatarak bunları sormaya çalışacağız. Bunlar halkın gözüme geldi be güneş be. Konsantrasyonum bozuldu.
Bir küçücük tuz bile 3,5 lira olmuş ya, bir tuz ya.
Yorganına göre uzatacaksın ayağını. Al kazandığına Allah'ına şükredeceksin. Şükretmezsen imkan yok. Yorganına göre uzatacaksın ayağını. Yorgan 2 metrese 2,5 metre uzatsan ayağını dışarıda kalırsın, üşürsün.
İyi de yorgana göre Piyasada her şey artınca işte yorganı kalmıyor işte.
Anladın mı? ya, Buna şükür. Kalıyor, kalıyor. Allah bereket versin.
Kamyonu patladı frenin gidiyor. Geri dönmüyor.
Ama bu şoför nerede?
Şoför kayıp.
O TÜİKçileri değiştire değiştire işte bu en son buldukları en son buldukları kendilerine göre, hani meşhur bir fıkra var ya, kendilerine göre bir hoca buldular.
%200'leri falan
Bu hocayla devam etsinler.
Sigorta ödüyor, araba parası ödüyor, yemek ödüyor. Kaça ben adamın 10 milyon ödüyor değil mi? Soruyorum sana.
Ama şöyle de bir gerçek.
Evet. Hayat pahalı. Hayatı duracak.
Sabahleyin başlıyor, akşamleyin başlıyor, hep böyle etiketleri değiştiriyorlar.
O çocuklarda kabahat yok. O çocuklara
fiyatları hep değiştiriyorlar. Ben görüyorum bunları ya.
Neyse kolay gelsin.
Onlar fiyatları böyle değiştiriyorlar.
Kiracı değilim, baba evinde oturuyorum. Evet ama vergisini veriyoruz, nasıl olacak? Ne vergi bir şey değil ya.
Kiralar kaç para oldu?
Sapanca'dan.
Bir asgari ücret kadar oldu kiralar.
Bence kiraları düşürsünler. Asgari ücrette en azından 8-8500. Daha bundan aşağısı kurtaracağını sanmıyorum.
Destek paketi bir şeyler söylüyorlar.
Evet.
Onu anladım, kaymakamlığa götürüyorum, mahalleye. Bana vermiyorlar. Herkes alıyor. Onların para alıyor. Da para alıyorlar.
Senin elektrik, doğalgaz borcun var, neyin var?
Var, epey borç. Biri yarısını ödedim ben, hep borç yaptım, bilmem ne yaptım. O borçlar kapıya geliyor.
Ya benim günlük giderim sadece 100 lira yani. Sadece 100 lira, ev kiram falan hariç. Yani uzun lafı kısası bana göre asgari ücret şu anda şu koşullara göre en kötü iki çocuklu bir aile için yine 10 bin liradan aşağı olmaması lazım. 10 bin TL.
Şurada çay 3 lira, burada 2,5 lira, öbür taraf 4 lira, orada 5 lira, orada 10 lira.
Yani
nasıl oluyor bu?
Standartı bir makul.
Yani bu ne abicim biliyor musun sen şimdi?
Olmaz.
Onu ya siyasilere sor işte, bana değil. Onun siyasilere
Serbest piyasaya kaldıracaksın abi.
Bu iş.
Şöyle yani asgari ücret ne kadar artarsa her şey o şekilde de artıyor. Bence olduğu yerde kalsın, hiçbir şey de zamlanmasın.
Ya dur be ya. Komşu röportaj
Abi bak
Allah'ım yarabbim ya. Çalışıyorum canım abi. Mübarek derdini dinledim ya. Abla siz ne diyorsunuz?
Keşke diyorum şöyle bir günlük bir yerde yazım çizim olsaydı da ben 500 lira, 200, 500 bin lira, 1 trilyon para yatırayım, beni emekli yapsın devlet diyorum ben şimdi şu anda.
Etiket ne, kasa fiyat ne? Abi özür dilerim. Yuttun yuttun, yutmadın gitti abi.
Abi yaşayacak yer değil.
Ahkam kesiyorlar ya ama maalesef oy da kaybettiler. Kaybettiler yani.
80 sene Türkiye'de hiçbir şey olmamış, çivi çakılmamış ama 20 senede olanları görmüyorsan Var ama bunu niye yapıyorlar?
Hayat pahalılığı var ortada.
Niye yapıyorlar? Yani
Yapılan fabrikaları boşa mı sarıyorsunuz?
Ne zaman hangi
Her fabrika 80 sene diyorsunuz.
Yapmayın be.
Her fabrika az mı yapıldı?
Yani IMF'ye emri altına girerse Ecevit vallahi
Ay, IMF'ye kadar IMF'ye kadar.